Elif, yirmi yedi yaşında genç bir gazeteciydi. Şehirde sıkışıp kalmış hissediyordu, hep aynı haberler, aynı yüzler, aynı hikayeler. O yüzden, yıllardır fısıltı halinde dolaşan, ayna hikayesinin peşine düştü. Anlatılanlara göre, bir köyde terk edilmiş bir konakta geceleri aynadan bir kadın beliriyor ve ona bakarsan seni aynanın içine hapsediyordu. Köy, şehirden oldukça uzaktaydı. Sarp yolları aştıktan sonra tozlu bir yolda yürüyerek ulaştı. Hava pusluydu, güneş bile sisin ardında soluk bir hayal gibiydi. Elif köy meydanına vardığında, insanlar ona biraz ürkek, biraz da merakla bakıyordu. İlk durak, yaşlı kadınların sabah sohbeti yaptığı köy kahvesiydi. Elif, konak hakkında sorular sorduğunda herkesin yüzü değişti. Orası lanetli kızım, dedi biri, oraya giren geri dönmez. Ama Elif kararlıydı. O gece, yanında sadece bir el feneri ve ses kayıt cihazıyla konağa gitti. Konağın kapısı paslıydı, ama açıktı. Adım attığında gıcırdayan tahtaların sesi uğursuz bir melodi gibi yankılandı. Evdeki hava ağırdı. Toz, küf ve yılların yalnızlığı kokuyordu. Duvarlardaki çerçeveler ters çevrilmişti, sanki içeride biri izlenmekten korkmuş gibiydi. Oda en üst kattaydı. Kapısı yarım aralıktı. Elif içeri girdiğinde karşısında kocaman bir ayna vardı, yer yer çatlamış, ama hala parlıyordu. Odayı sadece el feneriyle aydınlatıyordu, ama aynada ışık farklı kırılıyordu. Saat yirmi üç elli sekizi gösterdiğinde kayıt cihazını açtı, aynaya odaklandı. İki dakika geçti. Elif gözlerini ayırmadı. Ve saat sıfır sıfır olduğunda, aynanın camı buğulandı. Sanki biri içten nefes almıştı. Bir kadın silüeti yavaşça belirdi. Elif'in kalbi küt küt atmaya başladı. Kadın, aynanın içinden ona bakıyordu. Ama en korkuncu şuydu. Kadın Elif'in yüzüne sahipti. Ama ifadesi onunkinden çok farklıydı, yüzünde sadece öfke vardı. Elif çığlık attı ve geri çekildi. Aynaya bir daha bakmadı. Dışarı fırladı. Ama kayda geçen ses, sadece Elif'in çığlığı değildi. Kaydın sonunda fısıltı halinde bir cümle vardı. Şimdi artık seni biliyorum. Elif'in köye gelişinden sonra üç gün geçmişti. Onu gören son kişi, kahvede oturan yaşlılardı. Konaktaki geceyi geçireceğim, dedikten sonra izini kaybettirmişti. Ne telefonuna ulaşılabiliyordu, ne de arabası yerindeydi. Sanki yer yarılmış ve Elif'i yutmuştu. Ablası Zeynep, kardeşinden haber alamayınca köye gelmeye karar verdi. Elif gibi gazeteci değildi, ama Elif'in başına bir şey geldiğinden emindi. Yolda, Elif'in sıkça bahsettiği ses kayıt cihazını ve not defterini buldu. Hepsi konağa giden yolda, toprağa kısmen gömülmüş haldeydi. Kayıtları dinlediğinde, Zeynep'in tüyleri diken diken oldu. Kardeşinin çığlığı ve ardından gelen fısıltı. Çok gerçekti. Ama bir cümle vardı ki, gece boyunca zihninde yankılandı. Şimdi artık seni biliyorum. Zeynep,